Güzel olmuş dairen, beğendin mi? Bir şey mi oldu Mahidevran? Bizi yalnız bırakın, dışarı çıkın. Evet, seni dinliyorum.
Bu gece hünkârım eğlencede. Bizim daha ilk gecemizde.
Senden mi izin alacaktı oğlum? Aslanım memnun kaldı demek eğlenceden.
Alexandra'ya verdim mor mendili.
Hı?
Kız da bir raks etti, bir salındı ki hiç beklemezdim. Meğer ne hünerleri varmış.
Mor mendili aldı diye Alexandra'nın eğitimini boşlamayın. Bu akşama iyi hazırlayın. Arsızlık istemem.
Bunları topla, sandığa yerleştir. Bakma yüzüme, iş yap.
Ben?
Beğenemedin mi? Sana iş mi beğendireceğiz? Düzgün koy, Alexandra.
Gidiyoruz.
Kadın kim? Hünkârımız Sultan Süleyman'ın hasekisi, Mahidevran Sultan.